Harika bir gece geçirdik. Anneciğim sana çok teşekkür ederiz kızım ya. Harika bir geceydi. Öyle güzel bir yer ayarlamışsın ki bize. Yemekleri şahaneydi. Ay bayıldık, bayıldık. Ay çok teşekkür ederim bir tane.
Afiyet olsun anneciğim benim. Orhan amca nerede?
Arabayı park ediyor, gelir birazdan. Ne oldu?
Daha vakit var o zaman. Dinle.
Ne oldu?
Çok hoşuna gidecek. Müthiş bir haberim var sana anneciğim.
Aa, dur bakayım, heyecanlandım. Ne oldu?
Bundan sonra Şengül cadı size asla bulaşamıyor. Siz de mutlu mesut evliliğinizin tadını çıkarıyorsunuz.
Nerede be kızım, nerede? Bana bak. Mahalleden mi taşınıyor yoksa?
Ha yok öyle bir şey değil. Ama ona hayat boyu unutamayacağım müthiş bir ders verdim.
Ne yaptın?
Hani siz yemeğe gittiniz ya. Ben bu Şengül cadısına bir mesaj attım. O da Orhan amca attı sandı.
Şengül'ün telefonuna mı?
İnanamıyorum ya. Ya inanamıyorum.
Bu kız seni kandırdı öyle mi? Hamileyken bir de. Ya ben çıldıracağım. Bir insan böyle bir hainliği nasıl yapar? Benim aklım almıyor.
O kız var ya o kız. Yarın sabah görecek, kimse tutamayacak beni. Sana bu yaptığının hesabını soracağım ben ondan.
Merak etme. Bu sefer ben de seninleyim. Tutmayacağım ben seni.
Bir zahmet.
Kimse bir şey yapmayacak. İstemiyorum çocuklar.
Nasıl yapmayacak ya? Ya nasıl yapmayacak anne? Üzüntüden sana bir şey olsaydı eğer o kıza bunun hesabını kimse sormayacak mıydı?
Sormayacak olacak. Sormayacak. Demek ki bu kadını çok seviyor. Barışmışlar. Vazgeçemiyor ondan.
Bak ağlama. Anne bak ağlama. Sen ağlayınca ben dayanamam. Babam pişman olacak. Önde diz çökecek. Güven bana. Ne olur ağlama. Yeter ki ağlamasın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.